Baksana bir abla. Almıyor. Abla bunu üstüne bidon var ya, bidonla suyu basıyorlar, zeytin kendi kendine oluyor.
Anladım.
Ya öyle.
Ben sepette gördüm.
Ya öyle.
Sepette bayağı bu sepetler var ya hani ne bileyim böyle hani sepet sepet bayağı bir
Sepette mi? Sepette olmaz mı? Ya sepette olmaz abla, bu işin okulu olsa müdürü ben olurdum ya.
yani.
Vallahi abla ya, bu moralimi bozma ya.
E bunu şöyle doldurup toprağa da gömüyorlar. Suyunu akıyor, toprak emiyor.
Ne yapıyorlar abla?
Toprağa gömüyorlar.
<laughs> Bunu torbalarda yapıyorlar. Kıvırcık sele zeytine. Bu zeytini çuvala koyduktan sonra ablam mesela 1 kiloya 100 gram tuz koyuyorlar. Yani %10 oranla tuz koyuyorlar. Yani 10 kilo 1 kilo tuz koyduktan sonra üstüne birazcık ağırlık koyuyorsun. Yerden yüksek oldu mu tuz kendi kendine su çuvalın altından kendi kendine salıyor.
Akıyor. Heh.
Yani bunun özel bir tarifi yok. Kendi kendine oluyor. Kıvırcık. Hem de 20 günde yiyebilirsiniz sağlıklı sağlıklı.
Öyle mi?
Öyle bir özelliği var. Hem de bidonda oluyor. Bir de bu zeytin her zaman olmaz.
Hmm.
Havalar soğuk olduğunda olur.
Şimdi zamanı mı?
Şu an tam zamanı. Hani bir yerler kar yağdı ya.
Ha, sana da ne yapıyoruz?
Bana bol bol doyuruyorsunuz abla. Merhaba kız, sen hoş geldin.